Namaz bütün ilahi dinlerde olan bir ibadettir. Allahu Teala daha çocukken annesinin kucağında İsa Aleyhisselam'ı konuşturduğunda öyle diyordu. Kur'an-ı Kerim'de haber veriliyor. Estağfirullah. Evsani bis salati ve zekâh. Allah beni nebilerden kıldı ve bana namazı ve zeketi emretti. Namaz ilk farzdır. İmandan sonra ilk farz. Efendimizin son tavsiyesi de namazdır. Öyle ki kendisi camiye, mescide şuradan çıkıp gelemiyordu. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e namazı kıldırmasını emretmişti. Şöyle bir baktı, Hazreti Ebu Bekir'in arkasında cemaat saf saf olmuş namaz kılıyorlar. Efendimiz vallahi tebessüm ediyordu. Kardeşlerim, namaz ilk önce hesaba çekileceğimiz bir ibadettir. Evvelu mâ yuhâsebu bihil abde es-salâh. Kulun ilk önce sorguya çekileceği namazıdır. Namazdan hesabını verirse Allah diyor diğer hesaplarını kolaylaştıracağım. Es-salatu imâdu'd-din. Namaz dinin direğidir. وَمَنْ تَرَكَهَا فَقَدْ هَدَمَتْ din. Kim namazı terk ederse dinini yıkmış olur buyuruyor. Allah korusun. Beyner raculi ve beynel küfri terkus salah. Müminle, kişiyle küfür arasında namazın terki vardır. Namazı terk eden küfre yaklaşmış olur. Allah korusun. Rabbim bize beş vakit namazı cemaatle huşu içinde kılmanın aşkını, şevkini, gayretini lütfeylesin. Ve Rabbim bizi kötülüklerden alakoyacak, rızasını ve cennetini kazandıracak, cennetin anahtarı olacak namazları kılmaya hidayet edip muvaffak eylesin inşallah.